Merhabalar arkadaşlar. Hadi şu kıyısı dört yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün Squishy Paper Duck defterini yapacağız. Biz daha önceden çok uzun videolar olmasın diye bunları bu şekilde kestik. Bakın böyle gözler taktık.
Bu şekilde değil mi?
Evet. Bunları isterseniz bakın bu gözleri böyle çıkartabiliriz ve bu şekilde de kullanabiliriz. Bu ön sayfası olacak. En ön kapak sayfası.
Ön sayfası olacak.
Bunların, evet. Bunların içini böyle bakın elyafla dolduracağız böyle.
Elyafla dolduracağız.
Evet, böyle yumuşak, çok güzel bir defter haline getireceğiz sizlerle.
Hı hı.
Bakın bunları da. Ölçülerini istediğiniz ölçüde yapabilirsiniz.
Hı hı.
Nasıl isterseniz o şekilde. Biz böyle yaptık.
O şekilde.
Evet.
Kare şekilde.
Her iki kısmını böyle bantla da geçtik böyle.
Kare şekilde değil mi?
Biz sadece bu kısmını, iç kısmını doldurmak için bu ucunu boş bıraktık. Bunu da hep birlikte yapacağız sizlerle.
Hı hı.
Böyle bir kapak.
Hı hı.
1, 2, 3 ve bu da 4.
4, 5, 5.
Bu da en son. En son ki böyle kapatacağımız kısım olacak.
Hı hı. Hı hı.
Ve böyle bir de böyle bir parçamız var.
Hı hı.
Bu parça bu kısma gelecek. Yan kısmına, yani kitap gibi düşünün.
Hı hı.
Hı hı. Ve iki tane de böyle kağıttan uzun bir şerit kestik. Bunu da defterimiz bittikten sonra böyle bu kısmına böyle bunu da böyle yapıştıracağız.
Hı hı. Hı hı.
Hı hı. Bakın bunlar da gözlerimiz.
Hı hı.
Bunları biz kendimiz, evet, Bedia ile tercih ettik.
Gözlerimiz.
İstersek takabiliriz. İstersek çıkartabiliriz.
Hı hı.
Bakalım hep birlikte yapacağız malzemelerimiz. Bunları yaptıktan sonra bant
Hı.
ve elyaf kullanacağız.
Hı hı.
Getir anneciğim elyaflarımızı.
Tamam.
Bakın bunları da daha önceden yapmıştık böyle parmaklar Hello Kitty. Çok güzel. Bedia bunları çok sevdi ve oynuyor bunlarla da. İsterseniz bunu da short videosu olarak atmıştık, izleyebilirsiniz. Hadi şimdi bunların içlerini doldurmaya geçelim mi?
Hı hı.
Hadi anneciğim geçelim. Bunları çıkartabilirsin, buraya koyabilirsin. Birlikte bunları dolduralım, olur mu?
Tamam.
Hadi bakalım.
Çıkartacağım.
Evet, çıkar anne.
Çıkar. Bunlar da böyle kenarda kalsın. Elyafı getir anneciğim.
Tamam.
Dolduralım. Bak elyaf orada poşette.
Elyafı mı?
Getir bebeğim. Hadi al sen de buna doldur.
Tamam.
Tamam, birlikte yapalım.
Tamam. Ben onu alayım, doldurayım kendim.
Evet, hadi arkadaşlar bunları dolduralım.
Hı hı.
Gelelim. Hadi bakalım.
Hadi.
Dur bir tane bir dolduralım. Bir gösterelim bakalım. Bu kısmı açayım. Ah, açamadım. Heh, tamam. Şimdi biraz bunun içine böyle elyaflardan koyacağız. Sen de koy anneciğim bunu elyaf.
Tamam.
Hı hı.
Dur, açamadım.
Çok yumuşak bir defter olacak.
Hı hı.
Yani Paper Duck Squishy defteri.
Yumuşak. Hı hı.
Bakın böyle dolduracağız. Bantlayacağız bu kısmı da. O kısmı da göstereceğiz size. Sonra çok güzel bir defterimiz olacak ve sonra içini yapacağız. Hadi bir bunları doldurup gelelim.
Hı hı. Evet.
Hı hı. Bunları da doldur. Evet arkadaşlar, biz doldurduk biraz. Kullandığımız elyaf, boncuk elyaf içine koyduğumuz. Bakın bu şekilde.
Bu şekilde.
Evet, bu şekilde koyduk. Bakın bunlara da doldurduk.
Hı hı.
Ay, düştü paperdak.
Hı hı.
<laughs> Bunları da daha önceden yapmıştık.
Hı hı.
Sonra sizlerle de yaparız.
Hı hı.
Bu paperdak squishy.
Hı hı.
Bu da squishy duck.
Bu da. Hı hı.
<laughs> Hadi bakalım bunları koyalım.
Hı hı.
Şimdi bunu bantlama kısmına gelelim arkadaşlar.
Hı hı.
Hadi bakalım hep birlikte yapalım. Böyle bu koli bandıyla, bu kalınlıkta. Bununla birlikte.
Yuvarlak şekilde o.
Evet. <laughs> Koli bandı yuvarlak. Bakalım uç kısmını bulalım.
Hı hı.
Hı hı. Şimdi bunu da kendime doğru böyle bir çevireyim.
Tamam.
Heh. Şimdi bunu arkadaşlar bir de buraya bastırır mısın annem elinle? Heh. Buraya bastır aşkım. Tamam, bırak bebeğim. Tamam, dur anneciğim. Dur kızım.
Tamam.
İşte şimdi burayı da böyle birleştirip bantlayacağız ki açılmasın.
Hı hı. Hı hı. Açılmasın ki.
Evet, açılmasın ki paperdak defterimiz çok güzel olsun.
Hı hı.
Evet, böyle de bantlayalım.
Hı hı diyorum değil mi?
Hı hı. Tabii ki. <laughs>
Ne var elimde?
Ne var elinde ya?
Ha?
Bakın arkadaşlar, bu fazla bantları da böyle keseceğim.
Hı hı.
Çünkü bunlara gerek yok.
Fazla da.
Evet, bunlar fazla.
Hı hı. Onlar fazla.
Evet, bakın yapıştırdık. Çok güzel görünüyor ya. Ben çok beğenmeye başladım bunu. Bitince nasıl olacak acaba?
Hı hı.
Evet, al annem bunu tut. Şuraya koyalım mı?
Hı hı.
Tamam, oraya koyalım. Şimdi arkadaşlar bunları da aynı şekilde bantlayacağız.
Hı hı.
Bu ağız kısımlarını kapatacağız.
Aynı şekilde bantlayacağız.
Evet, bu uç kısımlarını boş bırakmıştık.
Hı hı.
Bantlamamıştık, böyle yapmıştık. Elyafımızı doldurduktan sonra burayı da böyle bantlayalım.
Bantlamamıştık.
Hadi bakalım.
Hı hı. Hadi bakalım.
Hı hı. Hadi bakalım.
Elimde var.
Evet, onlar da içine koyduğumuz boncuk elyaflar.
Hı hı.
Hı hı.
Boncuk elyaflar.
Evet, biz boncuk elyaf kullandık.
Hı hı. Çünkü öyle kullanıyoruz.
Hı hı. Evet, çünkü böyle kullanılıyor arkadaşlar, tamam mı?
Tamam.
Evet, aferin benim kızıma.
Azıcık alayım.
Hı?
Azıcık alayım.
<laughs> İçinden mi alıyorsun? İçinden almayın da buradan alabilirsin. Burada bir sürü var. Evet, bu fazlalıklarını da keselim.
Aldım. Aldım biraz.
Tamam aşkım. Hı. Bakın, bunu da bitirdim.
Bak. Biraz da az oldu.
Al anneciğim, bunu da bitmiş yere koy. Bunu da bitirdik çünkü. Şimdi gelelim buna. Hadi bakalım bunları bantlayalım da gelelim.
Tırnakların yerine koydum. Tamam.
Evet arkadaşlar, sonuncuyu da yapıyoruz.
Hı hı.
En sonuncuyu da bantladım.
Hı hı. Bitti.
Evet, bantlama kısmımız bitirdik.
Hı hı.
Getir bakalım Bedia.
Tamam.
Bakın bu en arka kısmı. Getir o şey doldurduğumuz sayfaları ver bakalım anneciğim bana. Evet, bakın bu şekilde.
A. A.
Böyle bakın bakın bakın.
A.
Bunu da o çok kalın bir defter olacak. Paperdak defteri. Şöyle.
Paperdak defteri.
Evet. Ay. <laughs> Kayıyor elimden.
Biraz düş. Hı hı.
Bakın işte bu şekilde.
Ben de deneyeyim.
Şimdi gelelim bu kısmına.
Tamam.
Bakın arkadaşlar, burası aynı bu renkte.
Ben de deneyeyim. Ben de deneyeyim.
Ve buralara da çizgiler çizdim ki hani yapıştırırken bu dengede yapıştıracağım.
<laughs>
Bu şekilde. Hadi bunları da yapıştıralım sizlerle. <laughs> Ne yapıyorsun Bedia?
<laughs>
Dur, en sonuncuyu ver anne. Kapak olan kısmını ver.
Uyuyorlarmış.
Ha. Bunu böyle bandımızı tekrardan, dur anneciğim bekle.
Ya.
Bakın böyle bu tam eşleştiriyorum. Yan yana getiriyorum. <laughs> Sen de papardakla mı oynuyorsun?
Hı hı.
Ay.
Pepe Duck da oynuyorum.
Şimdi şu kısmını bir tane yapışkan bantla böyle bir yapıştırayım.
Şeycik. Yapıştır hadi.
Evet, bakın bunu da bu yan kısmına yapıştıracağım.
Hı hı. Yan kısmına yapıştıracağım.
Evet, ilk önce burayı yapayım. Sonra çevirip çizgilerden devam edeceğim.
Hı hı. Çizgilerden devam edeceğim.
Hı hı. Evet anneciğim.
Hop düştü.
<laughs> Evet.
<laughs>
Hı. Bunu yapıştırdık. Şimdi gelelim buna.
Hı hı.
Bunu da bu kısma. İlk önce bunu mu yapıştırsam? Dur, ilk önce yanından yapıştırayım. Çünkü kalın olduğu için bantlamakta biraz zorlanabiliyorum.
Zorlanabiliyorsun değil mi?
Evet aşkım ya. İlk önce bu kısmını bir böyle bantlayalım.
İlk önce onu boyamayacağız.
Sonra çizdiğim siyah noktalara çizgiye denk getirerek.
Ama onu boyamayacağız içine.
Yok anneciğim, boyamayacağız.
Hı hı.
Onları en sonra. Bir de size arkadaşlar bu paperdakta yapmış olduğumuz kıyafetleri, şeyleri gösteriyor. Yani bunun içine biz odasını yapacağız, banyosunu yapacağız, kıyafetlerini yapacağız, değil mi Bedia?
Hı hı.
Onları da sizinle birlikte yapacağız.
Kulaklarını da yap.
Hepsini yapacağız. Kulaklığında yapacağız, uyku bandında yapacağız.
Yatağını da yap istersen.
Evet. Yatağını da yapacağız. Evet, böyle yapıştırdıktan sonra bakın ne kadar kabarık bir görüntü oldu, gördünüz mü?
Gördük.
Elyaflarla <laughs> birlikte gördük. Ve şimdi bakın bu çizgileri de hani denk olsun diye çizmiştim. Bence işime de yaradı.
Hı hı.
Şimdi böyle biraz indirelim. Yapıştırmakta zorlanmayın.
Hı hı.
Böyle bu şekilde.
Yapıştırarak boyayacağız değil mi anne?
Hı? Yok anne, bunu daha boyamayacağız.
Ama yapıştırarak boyanmaz.
Şöyle. Dur. Bakın zorlandım, gördünüz mü?
Kahverengi tokası varmış.
Öyle mi?
Hı hı.
Evet, şu son sayfamızı da böyle yapıştıralım.
Pembe yap.
Kalp kırmızı olur.
Şimdi kalp kırmızı olur, evet.
Hı hı.
Şimdi bu kısmı da böyle. Bunları da kenardan bu şekilde.
O saçı ne?
Burayı da bir tane böyle makas keseceğiz.
Attık. Makas attık şimdi.
Hı hı. Dur anneciğim, bekle.
Şimdi kağıt olacak değil mi?
Hı hı. Şimdi en son kapak kısmımız kaldı.
Hı hı. Şimdi olacak değil mi?
Hı hı. Şimdi bu kapak kısmımızı da bu şekilde bunu da bantlayacağız.
Yapmış. Hı hı. Evet dediğimizde başlıyoruz.
Evet dediğimizde başlıyor muyuz?
Hı hı.
Tamam. Paperdakları yaparken hep birlikte eğleneceğiz ve çok güzel oyunlar oynayacağız.
Hı hı.
Hı hı. Çok güzel resimler yapacağız.
Ama yapmazsak oyun oynamayız.
Dur bakalım, biraz kısa kesmişim.
Hı hı.
Bunu buraya bir bantlayalım.
Kısa kesmişsin.
Evet, kısa kesmişim anne. Bunu da bu kısma böyle bantlayalım. Bu fazla kısmı da böyle arkasına, hiçbir şekilde bir sorun olmaz. Ve oldu bakın.
Oldu.
Şimdi burayı da bantlayacağız. Ay.
<laughs>
Heh, getir anneciğim. Şurayı da bantlayalım. Sen istersen böyle tutmak ister misin Bedia?
Hı hı.
Sen böyle tut. Ben de bu yanlarını bantlayayım. Bak bak. Böyle buradan. Bir tane de buradan tut anneciğim. Heh, tamam. Yan kısımları da bantlayalım ki şu kısımları. Çünkü içten bantladık, dıştan bantlamadık.
Hı hı. Hı hı.
Evet.
Kısmını bantlamadık.
Dur aşkım. Hı.
Kısmını bantlamadık çünkü arkadaşlar.
Evet, o kısmını bantlamadık. Heh. Şimdi.
Arkadaşlar diyeceğim.
Arkadaşlar mı diyeceğim? Bakın Bedia öğrenmiş bile arkadaşlar.
Hı hı.
Hı hı. Dur anneciğim, burayı da bantlayacağız. Bak bu kısmını bantladım. Burayı da bantlayalım. Sen tut anne. Bak böyle tut elinle. Şöyle şurayı da tut. Bak böyle. Komple. Anneciğim benim gibi bak böyle. Tut bakalım. Hı.
Bu kenar kısımlarını da böyle bantlayalım. Bakın.
Bakın.
Şu fazlalıkları da alacağım.
Hı hı. Sen tutabilirsin çünkü.
Hı hı. Böyle bunları da iç kısmına böyle yapalım.
Çocuk için kullanmaz değil mi?
Dur aşkım.
Dur sana vereceğim ki.
Hı. İşte.
Kaptım.
Şimdi bu kaldı.
Hı hı.
Bunu da
Şimdi o kaldı.
evet, bunu da buraya bantlayacağız.
Hı hı. Onu da oraya bantlayacağız.
Bakın. Çok güzel görünüyor. En son bitimini gösterelim sizlere.
Hı hı.
Şunu da bantlayalım.
Hı hı.
Dur bakalım. O orada kalsın. Şuna bir bant yapıştırayım. Hı. Bunu da kısma böyle. Hı. Şimdi çift yönlü bant da kullanacağız arkadaşlar. Çift yönlü bandı
Hı hı.
bu kısmına yapıştıracağız. Çünkü bu da bunu tutacak. Evet, bantla yap.
Bantı kapattık.
Hı hı. Evet, şimdi arkadaşlar bakın buraya küçük bir çift yönlü bant yapıştırdık. Böyle bunu da açalım. Şimdi bu kısımda yapışkan oldu ve böyle burayı böyle tutması için bakın. İşte böyle. Hadi göster bakalım Bedia. Aç bakalım Bedia. Evet. Böyle de kaldıralım, gösterelim. Aç bakalım sayfalarını. Bunların hep içlerini dolduracağız birlikte. Bakın arkadaşlar bu şekilde oldu. Gördünüz mü? Bakın hepsi de yumuşacık.
Bitti.
Evet, bitti. Bu da son kapağımız. Bunu da böyle kapatacağız.
Hı hı.
Orayı da kapatacağız. Hı.
Tam tutması için.
Evet, o bant tabii ki de tutması için şuraya şöyle. Bakın. Evet arkadaşlar, Paper Duck Squishy defterimiz hazır. Bedia ile tamamladık. Sıra geldi içine. Hep birlikte onu da yapacağız. Yapmak isterseniz bizi takip edin, bize destek olun. Ve Paper Duck Squishy defterlerimizi yapalım. Hadi bakalım. Al bakalım Bedia.
Hadi bakalım.
Hadi arkadaşlar biz bitirdik. Sıra sizde. Yapmaya başlayabilirsiniz.
O benim değil mi?
Evet, o senin aşkım.
Hadi arkadaşlar. Ben bitirdim. Siz de yapın.
Evet, sıra sizde. Hadi arkadaşlar yapın. Görüşürüz.
Görüşürüz.